Agalar selamun aleyküm. Bugün sizle beraber Alt F dört'e kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bu sefer anasını siktim oyunun. Hadi direkt geçelim. Hadi bakalım, bu sefer bilinçliyiz. Bu sefer kazanacağız. Evet, şimdi her şeyin kestirmesini biliyoruz bu ileriye kadar. O yüzden safe'de geçebiliriz diye düşünmek istiyorum. Evet. Ananı sikeyim senin. Yapma yapma yapma. Hop tamam. Tamam. Hocam bu yaptığın ayıp. Öncelikle bunu bir dile getirmek istiyorum. Öncelikle bunu bir söylemek istiyorum. Öncelikle bunun bir amına koymak istiyorum. Tamam, bu sefer orayı da geçtik. Şimdi şura, şurada bir dik duruş, dik, dik bir duruşumuz var burada. Aynen öyle hocam. Hocam bu sefer bilinçliyiz, bu sefer iyiyiz, bu sefer güzeliz, bu sefer hoşuz. Tamamdır. Ananı sikerim. Gerilmek. Tamam. Çok güzelsin oğlum. Umarım, umarım buraya koyduğumuz şey duruyordur diye düşünmek istiyorum. Umarım duruyordur. O bizim felaket iş. Ev. Hayır. Durmuyor. Bunu da öğrenmiş olduk. Oyunu kapattıktan sonra resetleniyormuş bazı şeylerimiz. Tamam. Tamam. Oo, fazla tehlikeli. Senin ananı sikeyim. Nereydi? Nereydi? Ya. <laughs> Tamam. Senin... Be... Ne ya? Tamam. Ne? Yapma. Yapma. Sal beni. Tamam sal. Eee? Tecavüz ettiler bana. Dört koldan taciz. Keşke orada o şeyimiz dursaydı ya. Senin amına koyayım ya. Sal beni orospu çocuğu. <laughs> Buraya ne oldu lan? Lan burası kalktı mı? Vay amına. Oyun başarısız oldukça bazı şeyleri kolaylaştırıyor mu ki acaba? Emin olmamakla beraber. Şimdi bir dakika. Bu bu muymuş? Ha siktir. Tamam tamam. Ananı sikeyim. Tamam tamam tamam. Çok mu zıpladık? Amına koyayım. Yapma yapma tamam güzelsin. Hoş. Senin kafanı vurma bari. Orası vurmasın bari. Orospu çocuğu vurma. Dört koldan taciz. Dimdik durduk üzerinde. Zencidik. Amına koyduğum çocuğu. Okey. Bir save kazandık. Bir de tamam tamam. Tamam tamam. Ananı sikeyim. Beni bırak. Beni bir sal. Tamam. Senin amına koyayım senin. Orospu çocuğu seni. Ananı sik. Ananı sikeyim. Kendimi geriyorum. Amına koyayım kendimi geriyorum. Yapma. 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 Seni sikeyim.
Seni sikeyim. Sal beni orospu çocuğu. Sen nasıl ya? Tamam. Ya. <laughs> Ya. Tavuk olmak mıymış bu? Ne? Ne? Ha, yap. K- kanka. Ne olur. Ne olur. Bu bug işe yarasın. Bu bug işe yarasın. Ne olur güzel bir yere düşeyim. Bir şey değil mi? Tam aşağı inerken. Ya. Siktir git. Siktir git. Hmm, amına koyayım, niye orada yandım? Ya şurada bence tavuk olayım ya. Ne oluyoruz? Tavuk fırlat. Hadi bari. Ebenin amına düş, tamam mı? Orospu çocuğu seni. Aa! Vurma, vurma, vurma. Vurma orospu çocuğu. Evet, çok iyisin amına soktum. Zıplarım ki ben oradan. Amına koydum çocuğu. Bekle, ananı buglayacağım. Ananı buglayacağım. Orospu çocuğu seni. Bekle, o ananı buglayacağım. Heh, ananla geliyorum. Ya buradan hiçbir şekilde darbe yemedim, tamam mı? Hep aynı gittim. Şimdi mi darbe atasını tuttu? Or çocuğu seni. Orospu çocuğu seni. Annenle köşe kapmaca oynayayım, tamam mı burada? Orospu çocuğu. Ne olur düşme bari. Bir bu bunu ya tamam, şimdi geçeceğiz. Kafamı kesme artık. İşitçi orospu ç- Yine baklandık. Yine baklandık. Hadi bakalım. Amına koyayım bari yere düşerken. Tamam tamam. Oo, inceleyelim. Geçer miyiz? Manyak gibi top geliyor lan. Bir şey değil mi? O kadar da zor değil ama. Dene. Amına koydum çocuğu. Tamam tamam. Şimdi devamında nere? Galiba aşağısı. Şimdi. Tamam tamam. Otomatik save verdi. Tek seferlik ama bunu unutmayarak yapalım. Tamam. Şuradan zıplayacağız. Onun bir üstü. Oradan nere peki? Ha, şurada şeyler gözüküyor. Tamam. Az buçuk kavradım galiba. Tamam. Seni sikerim. Ee, buranın üzeri kayıyor. Kaymadan hızlıca mı yapacağız acaba? Demin niye kaydın o zaman? Amına koydum. Tamam tamam. Bir şey değil mi? Anladım gibi. Ama yapabilir miyim? Asıl mevzu yo. Alakasız da olabilir bu arada anladığım şeyler. Hadi. Seni siktim. Amına koyayım ya. Of. Tamam. Farklı bir yol. Bir an çok zıpladım zannettim. Tamam. Yapma. Ananı sikeyim. Oo, çok güzelsin. Galiba farklı yol bulduk yanlışlıkla. Çok güzelsin. Hmm. Ufak bir hata yapmış olabiliriz. Seni sikeyim ya. Seni sikeyim ya. Öl amına koyayım ya. En azından ilerledik. Ama ben bu oyunda Kemal Kılıçdaroğlu'nun loserlığını yaşıyorum.